Bu ne? Buna değmeyelim bence de.
Ne yapacağız? Bakalım.
Aha aynen. <laughs> Değmeye gerek yok şuna.
<chuckles> Dur bekle abi.
2, 3. Ben geçtim.
Abi, a.
Gel. Bak yine ben takıldım, gördün mü bak. Aha amına.
Abi dur.
Amına koydum. <laughs> Şalak diye yapıştırıyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ekip arkadaşımızla beraber Chained Together oynuyoruz. Hazırsanız hemen geçelim. İyi seyirler.
Geçeriz abi.
1, 2, 3. Aha vallahi var ya götümü sıyırdı amına koyayım.
Helal be. Vallahi billahi helal olsun.
Kameradan gördüm. Hayda ne oldu? Bitti mi? Bitti herhalde.
Bitti bitti.
Kanka.
Buradan ne yapacağız?
Ha bu küp geliyor bize. Geliyor herhalde bu pezevenk.
Haydi. Ha, geliyor geliyor.
Geliyor değil mi? Aynen geliyor.
Hı hı.
Kanka 3 deyince. Ayda bir tık erken mi oldu?
Abi.
2 3. Geri geri geri. Aynen. Sağ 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 sağ.
Ha, zıpla zıpla.
Aynen. Geri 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 geri.
Zıpla.
Tamam. Sağ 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 sağ.
Zıpla zıpla zıpla.
Sağ sağ bir daha sağ.
Zıpla zıpla zıpla.
Aynen.
Geç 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 geç.
Oh be.
Be, vallahi yaptık be.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen bir like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Çok iyiydi kanka.
Heh. Çayımı yudumladım abi. Ha.
Kanka bu ne? Buna değmeyelim bence de.
Ne yapacağız? Bakalım.
Aha aynen. <laughs> Değmeye gerek yok şuna.
<chuckles>
Nasıl çıkacağız biz bunun üstüne? Şuna çıkacağız kanka.
Ha, şu.
Dur bakalım.
Abi.
Aa dur dur, ip var şurada. Unuttum onu. Nasıl yapacağız bunu? Dur bakalım.
Bir daha gelsin be abi. Beraber atlayacağız abi.
Gel. Gel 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 gel. Aynı anda atlayacağız.
Aynen.
1 2 3 şimdi. Ah be. Niye olmadı? Gel yakala yakala. Yakalayalım hemen şu piçi. Ay aman okudum bir vurdular.
<chuckles>
<laughs> Heh, gel buraya. Şimdi. İyi ben seni dur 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 hemen çekiyorum.
Abi çek beni.
Tamam. Oldu mu? Adamsın.
Oldu.
Gel kanka şimdi. Bu piçi hemen bir daha yakalayacağız.
Abi.
1 2 3. Heh tuttu.
Çok iyi.
Boşluk tuşunu kıracaktım ben.
Arkada arkada.
Ana!
Abi bir daha bir daha bir daha bir daha.
Kanka düştüm ben, düştüm ben. Düştüm ben.
Aha!
Aha adamsın.
Oha!
Nasıl oldu ama o?
Çok iyiydi lan.
Geliyor kanka. 1 2 3.
Vallahi.
Tuttum ben. Dur çekiyorum seni.
Abi bir daha tut.
Ayda nasıl düştük lan?
<chuckles> Gel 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 gel.
Dur dur şu. Aynen şu piç. Yine ip var, şey var. Şimdi ben atladım. <laughs> Ben atladım. <laughs>
<chuckles>
Gel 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 gel.
Yapacağız.
Orayı kanka o küpü geçtiysek var ya her türlü geçeriz burayı.
Gel deli sikmiş gibi arkasından koşuyoruz. Gel gel siktir et, gel gel gitme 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 <laughs> gel gel gel.
<laughs>
Kanka şimdi buradan ayda daha çok sıçtık.
Yok.
Ama Allah'tan hareket etmiyor bunlar.
Evet.
Şimdi şöyle. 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 Ha.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Çek çek çek. Adamsın sen. Tamam. Şimdi oldu. Aha. Tamam.
Tamam.
Çok iyi kanka.
A!
Buralarda yardır.
Hadi.
Buralarda sıkıntı yok. Ha, çok iyi. Çok iyi. Dur kanka.
A, dur bekle şimdi abi. Ne yapacağız şimdi?
Bir üstte. Bir üstte kanka. Bak bir üstteki şeyin üstüne atlayacağız.
He.
Anladın mı muhabbeti?
Hayır. Tamam, tamam, tamam.
1, 2, 3 şimdi.
Tamam, anladım, tamam.
Aynen adamsın. Aha. Bak örnek veriyorum, şu önümüzdeki gelene atladık.
Tamam.
İkincisi için biraz bekleyip çaprazdan karşı gelene atlayacağız.
Tamam.
Anladın mı muhabbeti? Hadi bak bir kere daha deneyelim.
Tamam, anladım.
Atla. Dur erken atladım ben. Ah be. Şimdi. Aynen. Şimdi.
Tamam.
Ah be. Kanka benden ötürü.
Abi, abi.
Hayda dur. Nereye geldik? Şunu atla. Şimdi gel.
Tamam, tamam, gel gel, böyle gel, böyle gel. <chuckles> Tamam, mevzuyu anladım abi.
Gel. Şimdi buraya. Aynen.
Abi çok hızlı atladım be abi. <chuckles>
<laughs> Değil mi? Beraber. Ben seni bekliyorum.
Dur bir saniye.
Bak sen 3 deyince atlıyorum.
1, 2, 3 atla, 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 atla.
Hayda. Tamam.
Abi atla. Abi gel, gel, gel.
<laughs> Kanka koşmuyor amına kodum adamı koşmuyor.
Atla. Abi.
Oh be.
Of, of, tamam, heh. Dur, burada bir kırmızılık yanıyor ama.
Nerede?
Ne yapacağız lan?
Çıkayım mı üstüne?
Burada bir kırmızılık var ama. A, dur dur. Ha. Bak şimdi şey açıldı.
Aa bu yok muydu az önce?
Merdiven geldi.
Yoktu aynen. Tamam.
Yok. Ama büyük bir ihtimal süresi falan olabilir ha.
Sanki bir tık bana da öyle geldi ya.
Abi dikkat edelim de yine.
Ananı sikim gidiyor.
Ne oluyor?
Süreliymiş kanka dediğin gibi. Nasıl yapacağız biz bu işi?
Aç Yapma.
Ayda.
La zaten buradan geçmek zor ya.
Bak buraya atlasın. Zaten bala göte geçmiştik amına kodumun. Kanka.
Dur dur abi. Amına ya.
<laughs> Oy, oy.
<laughs> Abi gel.
Geldim.
Abi gel.
Kanka çok atlıyor bu benim pezevenk ya.
Abi.
<chuckles>
Şimdi ayda olmadı kanka, ben tutamadım.
Abi atla gel. Abi. <chuckles>
Bak şimdi gel.
Dur şimdi bekle. Dur dur bunu yatlama.
<laughs> Gel gel ters dönelim. Aynen hiç aklımıza gelmedi amına koyayım. Niye biz mal mal işler yapıyoruz? He kanka dur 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 dur. Bak şimdi gel. Gel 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 gel. Ters dön. Bak şimdi kanka. Şuraya atla. Aynen. Bekle, ters döneceğiz bunda da. Ne kadar ters dönecektik bunda da.
Abi karşıya atlamıştım ben çoktan. <chuckles> Dur tamam.
<laughs> Ay, ay. Allah durdu. Çek beni kanka.
Abi dur dur.
Heh, tamam. <coughs>
<clears throat> Abi gel.
Tamam tuttum ben. Ayda. Kanka niye bırakıveriyor bu amcık? Heh. Kanka nereye atlayacağız biz? Beynim yandı ama.
Zıpla abi.
Kanka dur. Ben beynim yandı orada, dur kanka.
Abi. <chuckles>
Ne tarafa gideceğimizi anlamadık. Geldim.
Abi atla gel. Abi gel.
<laughs>
Ona niye yetişemedik lan? <chuckles> Dur sakin oynayacağız bir dakika.
Ay, ay. Tamam tamam sakin. Geç, çek beni.
Sakin oynayacağız. <chuckles>
<laughs> Sakin. Direkt atlıyorum ben.
<chuckles>
Şimdi.
Atla abi.
Tamam.
Abi sağdakini siktir et.
<laughs>
Gel abi. Zıpla. Tamam mı? Bekle abi.
Tamam.
Sağa zıpla. Gel abi. Tamam. Soldan geliyor. Sola zıpla.
Aynen. Aynen bak başardık.
Tamam.
Bekle şimdi burada. Bastın mı? Tamam. Bastıysan koş.
Bastım bas. Abi gel. Tamam. Abi çok dibine gitmeden zıplayacaksın. Gel abi.
Tamam.
Tamam. Abi ha.
Aha ben geçtim. La hadi la. Hadi la. Hadi la. Hadi la.
Abi beni Ha geçtim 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 geçtim.
Oh be. Oh be. Adamsın ya.
Çok şükür tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Şuraya.
Tamam karşıya gidiyoruz. Gel abi. Bir saniye. Atla.
Tamam.
Atla. Koş abi.
Tamam. Oh be. Çok şükür ya.
Atla. Tamam. Merhamet edin efendim diyorlar.
Asansöre mi bineceğiz?
Tamam ne yapacağız şimdi? Karşıya gel.
Ha yukarı götürüyor bizi.
Ha, buraya biniyoruz.
Tamam.
Aynen abi. Büyük yol kat ettik ha.
Şimdi nereye? Ha daha çıkıyormuşuz. Tamam bölüm geçtik, çok iyi.
Aha. Aa,
Tabut var burada.
mezarlıklar falan var. Tabut var. Mezarlık yapmışlar.
Yarasa mı onlar?
Tamam.
Aynen yarasa herhalde. Şuradan mı gidiyoruz kanka?
Ha yarasa yarasa aynen abi. Yo yo oradan değil gel buradan dümdüz gidiyoruz abi.
Ana su bulduk. Hamam. Hamam.
Aa, havuz var.
Hayda 100 baba 100. Oh be. Ciğerlerim açılsın.
Allah hayda. Aa, vallahi billah.
Bakayım ters yüzebiliyoruz mu? <laughs>
<laughs> Hı?
Kanka şimdi ne yapıyoruz ki?
Vallahi oyun bitti herhalde abi.
Aa dur bakayım. Suyun altında ne var kanka? Ha gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak başka bir yere geçtik kanka, gördün mü? Amına koyayım, muhabbete bak.
Çok iyi. Lan ben de oyun bitti diye sevindim ha. <laughs> Dur bakalım.
Aha ne oluyor? Deprem oldu.
Vay vay vay. Tamam.
Hah başladı.
Dörde basıyorum.
465 metre yukarı çıkabilmişiz daha kanka oyun başladığından beri. 470 metre hatta. Heh, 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 şimdi oldu.
Ya ne kadar çıkacağız acaba?
Çok iyi. Nereden gidiyor? <laughs> Birbirimizi dolandırdık.
<laughs> Bilmiyorum. Dur şimdi ne yapalım? Bir etrafı keselim be abi.
Gel şöyle bir piyasa yap.
Sağ solu kes.
Piyasa yapalım kanka.
Of. Aa dur bekle abi.
Aha ben
Burada bir şey var. Burada bir olay var. Bak şurada bir olay var.
bastım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ee,
Valla ben hiç anlamadım.
bunun üstüne mi çıkacağız acaba?
Ha, karşıda da var kanka.
Gelsene abi, ne yapacağız anlamadım. Aa bak bunun üstünde de bir şey var. Bak bunun üstünde de bir şey var karşımızda bak.
Ha, gel o zaman.
Sağ atlayalım.
Tamam. Dur ben çıkamadım kanka yine. Tamam. 1, 2, 3. Çıktım.
Çıkamadım.
Dur ben seni çekeceğim. Hayda. Çekerken düştük kanka dur. 1, 2, 3. Tamam. Kanka, hayda. Heh. 1, 2, 3. Ya sikeceğim bu boşluk tuşunu şimdi.
Tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok abi.
1, 2, 3. Heh tuttu. Ya biz buna başmışız zaten ya. Aşağı ineceğiz kanka, geri gel. Ana şurada da varmış. Sıçtık kanka.
Aa dur bak bunun üstünde de var. Bak şunun üstünde de var.
Şurada şurada.
Bunun
Dur bakalım atlayabiliyoruz mu buradan? Aha atlıyormuş.
Aa,
Tamam.
helal lan.
Aha bir şey açıldı kanka.
Dur daha ne var?
Şurası açıldı.
Aha. Gidiyoruz hadi gidelim abi. Aha.
He, şuraya mı atlıyoruz?
Yine tırmanacağız. Gel abi.
Hayda. <laughs>
<laughs>
Oh iyi bari aynı yerden aldı. Gel. Koş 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 koş.
Tamam.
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 Aşağıya şöyle.
Dur.
Ha şu şeylerden var kanka.
A, dur bak yine bu <unintelligible> geldi.
Dur tam sınıra gel kanka, sınırdan. Bekle.
Gel bana abi, gel bana, sınır burası.
Bekle. Şimdi. Aynen. Çözdük biz bu işi ya.
Tamam. Aşağıda da var.
Bekle. Şimdi ayda oğlum şöyle aynen direkt buraya atlayalım.
Aynen. Gel gel, yaptık yaptık.
Ayda.
Bu böyle de iyiymiş. Bekle abi.
Dur lan bakı varmış bunun ya.
Gel gel, böyle daha iyi. Gel gel gel. E, tamam bug varmış gel abi ya.
Aynen kanka bakı. Ay amına koyayım çok iyi.
Ne uğraşıyoruz yarım saattir ya.
Still here.
Koş baba koş.
You're
La iyi ki de hızlı atlamışım ha.
But don't harbor any illusions.
Dur kanka. Oğlum nasıl köpek gibi dönüyor amına koyayım.
A!
Was merely a warm-up.
Kanka dur. 1, 2, 3.
I wanted you to waste some time before realizing your ineptitude.
Ben geçtim.
Oha! Çok iyi geçtik lan.
Starts now.
Valla. Dur bekle abi.
2, 3. Ben geçtim.
You.
Abi a!
Ay ay.
<chuckles> Lan beleşe geçiyoruz ha. Ha, atlamalı.
Aha atla kanka.
Gel abi atlayalım.
Şuna.
Abi zıpla.
Ben şeye takıldım ya.
Abi karşıya.
O yarrak gibi direkt var ya, ona takıldım.
A!
Amına koydum. <laughs> Şalak diye yapıştırıyor. <laughs> Gel. Bak yine ben takıldım, gördün mü bak. Ah amına koydum.
Abi dur.
Geçtik ya lan birader. Bekle. Şuna, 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 şuna.
Abi.
Oh be. Dur. Nereye? Şuraya mı? Karşıya mı?
A! Onu atlayalım.
Oh be.
A, atla.
Tamam.
Hah.
Çok şükür ya. Kafayı yedik ama.
Oh be! Sonunda be. Vallahi billahi var ya, bir 45 dakika falan gider zannettim.
Ah be. Ben çıktım. Ama olmadı. Akan tut orayı. Düşme.
Ah!
Heh. Oh be.
<chuckles> Ya şurayı geçebilsek var ya.
Kanka son kütükteyiz. Gözünü seveyim.
Abi ben atlayayım be.
Kendine çok güveniyorsan öyle atla kanka.
Kendime güveniyorum.
Tamam.
Çok güvendim abi, çok güvendim.
Bekle. Bekle. Bir dakika. Yukarı çık biraz daha. Çok geridesin. Ta uca gel.
Yok abi.
Heh şimdi. Adamsın sen. Yürü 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 yürü.
Abi vallahi oldu ya.
Yürü. Oh be. Amına koyduğumun yerinde ya.
<chuckles> Of.
Çıldıracağım ya.
Checkpoint'i aldık.
Gel.
Uf.
Atla. Şimdi. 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 Bekle. Şimdi.
Mesela atlamanı falan zaten şey yaptım abi, alıştım. Ne zaman atlayacağını anlıyorum şu an.
Çöz. Ah, yapma yapma yapma. Gözünü seveyim. <laughs> Kanka sıfırlayacak ya. Çok saçma yer falan gel.
Güzel.
Adamsın sen. Oh be.
Abi.
Şimdi?
Abi buradan çıkıyoruz herhalde. Aynen.
Amına koyayım, kılıç götümüze girecek.
Abi gel yanıma. Beraber zıplayacağız. Gel bana.
Bir.
Hadi 1, 2, 3.
Tamam.
Atla direkt.
Atladım.
Çok iyi.
Allah vallahi kanka bak ucundan döndüm biliyor musun?
Abi atla buradan.
Oh be, yırttık amına. Şuradan bir çeşmem bu, şuradan bir su içecek.
Fark ettim abi. Bakalım neler oluyor.
Çeşmem bu, şuradan su içecek ama. <laughs>
<chuckles> Tamam. <chuckles> Hayret abi.
Kanka şuradan borudan mı çıkacağız yine?
Dur. Aha!
Yara yara yedik, kesin düşeceğiz yine.
Yavaş yavaş abi, aynen öyle. İlk baştaki gibi. Şu aşağıları falan seyredelim.
Ya ah be. Kanka çok kötü düştüm yine. Saçma sapan bir yere düştüm yine. Ha iyi bari.
Tamam, Allah'tan burada.
Kanka şu dönemeçte çok düşüyor ya. Aynen.
Abi bekle. Bekle abi.
Kanka o şey virajlarda düşüyor.
Ya en zoru kolay gibi başarıyoruz.
Gel kanka yavaş yavaş yavaş, acele etme. Bak iki adım at dur. İki adım at dur. Aynen.
Düşeceğim.
Aha.
Abi düşeceğim.
<laughs> Vallahi gidiyordu.
<chuckles> Ya böyle yolun anası.
Ayda.
Abi.
Aha. Neyse.
<chuckles> Bir yere takıldık ama.
Az kalmıştı ama. Dur hadi bir daha. Ayda.
Abi bana neler oluyor?
<laughs> Kanka dur, acele etme. Sakin sakin.
Dur. Sakin sakin. Abi. Abi. Tamam.
Dur ben de düşeceğim şimdi. Ayda sattı. Report.
Abi orada virajda tam şey yapamadım ya. <chuckles> Geniş alamadım orayı. Dur.
Şöyle. Ay aha ben de gidiyordum yalnız. Kanka bak şöyle iki adım at dur. İki adım at dur. O zaman çok rahat geçeceğiz.
Tamam çözdüm abi. Tamam çözdüm abi. Tamam.
Aman ha koyayım. Sırat Köprüsü'nden geçer gibi.
<chuckles> Vallahi billahi. Aşağısı da öyle zaten.
Hakikaten öyle. Kanka gel iki adım at dur aynı şekilde. Çok az kaldı. <laughs> Özürlü gibi oynuyor.
Vallahi billahi ya.
Kanka özürler gibi git dur git dur git dur.
Tamam.
Abi sakin abi.
Kanka çok az kaldı, düşme gözünü seveyim. Heh, oh be.
Of.
Ehe, müzik çaldı.
Evet.